50.000 like için herkese teşekkürler.
Ve şimdi devamına geçelim.
Part 2.
Lan burası ne? Ne oluyor lan?
Uzat kafanı.
Allah.
Buranın lambası nereden yanıyor gülüm?
Orada birisi mi var?
Ben de...
Yok ya, yokmuş, tamam gel.
Aynen ya.
Aa arkadaşlar birisi yok. Aa burada bir kapı var. Hayır burada İrem. İrem burada. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Aa! Aa!
Ne oluyor lan?
Ne oluyor bize? Burada bir anahtar var. Burada olmalı. Aa arkadaşlarımız burada.
Burada.
Gelin çabuk gelin.
Umut nerede?
Gelin çabuk.
Umut gelin.
Gelin.
Sonunda be birbirimizi kavuştuk.
Arkadaşlar sonunda bu lanetten kurtulduk. Acaba bunları yapan kim? Bu kadar bugünlük videomuz. Part 2'yi de attık zaten. Bununla birlikte onu da izlersiniz. Görüşürüz.
Takipte kalın.